Bu haftanın başında biliyorsunuz ki Papa Francis'in ölüm haberini almıştık. Bugün itibariyle ise 200 bin kişinin katıldığı cenaze töreni gerçekleştiriliyor. Beni takip edenler biliyor ki ben araştırmayı çok seven biriyim ve biraz da meraklı biriyim. Bu videoyu izlediğinize göre siz de benim gibi araştırmacı birisiniz. Bu videoda Papa, Papalık ve Vatikan hakkında kısa, sade, öz ama ilginç bilgileri sizlerle paylaşacağım. Papa kelimesi Latince'de baba anlamına gelir ve Papa Katolik dünyasında Hazreti İsa'nın yeryüzündeki temsilcisi olarak kabul edilir. Dini liderdir ama aynı zamanda Vatikan'ın devlet başkanıdır. Yani hem dini bir figür hem de siyasi bir figürdür. Yine aynı şekilde Papa Katolik inancına göre Aziz Petrus'un halifidir. İncil'e göre İsa Petrus'a şöyle demiştir: Sen Petrus'sun ve ben kilisemi bu kayanın üzerine kuracağım. Bu söz ise Papa'nın ruhani otoritesinin temel kaynağı olarak kabul edilir. Papa'nın yetkileri hem dini hem de siyasi boyuttadır. Katolik inancının temel öğretisini belirleyebilir, kilise kanunlarını değiştirebilir veya yeni kanunlar getirebilir. Piskoposları ve kardinalleri atayabilir. Vatikan Şehir Devleti'nin başkanı olarak uluslararası anlaşmaları imzalayabilir. Papa'nın yanılmaz olduğu kabul edilir. Fakat bu sadece ex cathedra, yani resmi kürsüde yaptığı dini konuşmalar için geçerlidir. Yani Papa'nın her söylediği değil, sadece din konularında her söylediği kesinlikle doğru kabul edilir. Papa Vatikan'ın Apostolik Sarayı'nda yaşar. Burada ofisleri, özel şapelleri ve yaşam alanları bulunur. Her gün sabah kalktığı zaman özel bir dua ile güne başlar. Ardından çeşitli dini törenlere katılır. Yapması gereken diplomatik işler varsa onlarla ilgilenir. Papa haftada bir gün, genellikle bugün de çarşamba olur, halka açık bir genel kabul konuşması gerçekleştirir. Bu konuşmayı dinlemek için Aziz Petrus meydanında binlerce kişi toplanır ve Papa onlara seslenir. Papa Vatikan dışına çok nadir bir şekilde ziyaret gerçekleştirirdi fakat bu gelenek 2. Jean Paul döneminde değişti. Papa ondan sonra sık sık yurt dışı seyahatleri gerçekleştirmeye başladı. Papa'nın elbette ki kendine ait ve papalığı sembolize edecek özel eşyaları da vardı. Gelin biraz bu eşyalardan bahsedelim. Papalık asası. Ucunda haç olan bir asa taşır. Bu hem ruhani liderliğini hem de çobanın sürüsünü yönlendirmesini simgeler. Papalık mührü, Balıkçı mührü olarak geçer ve çok önemlidir. Aziz Petrus'un balık tutarken sembolize edildiği bir figür taşır üzerinde. Ve Papa bu mührü resmi belgeleri mühürlemek için kullanılır. Bu sebeple Papa görevden istifa ettiği zaman, ki bu çok nadir olur, ama genellikle Papa öldükten sonra bu mühür imha edilir. Sebebi ise sahte belgeler düzenlenmemesi içindir. Bir de tiara isimli bir başlık vardır. Geçmişte papalar üst üste 3 taçtan oluşan özel bir başlık takardı. Bu 3 taç Papa'nın dünyevi kralların kralı, imanın öğretmeni ve yeryüzündeki Mesih'in vekili olduğunu simgelerdi. Ama artık günümüzdeki modern papalar tiara takmamaktadır. Papa seçildikten sonra kendi ismini kullanmaz. Kendine yeni bir papalık ismi seçer. Bu gelenek ise 6. yüzyılda başlamıştır. Özellikle Papa II. Marseus'un kendi adının uygun olmadığını düşünerek ismini Papa John II olarak değiştirmesiyle başlamıştır. Çünkü Marseus ismi bir pagan tanrısının ismiydi. Seçilen isim ise sadece bir isim değil, aslında Papa'nın görevdeyken nasıl bir liderlik hedeflediğini de anlatır. İşte bu çok önemlidir. Örneğin Francesco ismini seçen günümüzdeki Papa Francis'in yoksulluk ve barışa verdiği önemi örnek almak istediğini bu ismi seçerek bizlere göstermek istedi. Ki son Papa Francis'in diğer papalardan çok farklı olduğu konuşuluyor. Özellikle geçmiş yıllardaki Alman ve Polonyalı papalar daha katıyken, farklı dinlere karşı hoşgörüsüzken, özellikle İslamiyet'e karşı ölen Papa Francis ise Gazze'deki olaylar için bile konuşmuştur. Ve LGBT bireyler için onları ben yargılayamam gibi radikal söylemleri de olmuştur. Kimi mahkumların ise ayaklarını bile öpmüştür. Aslında kendisine daha mütevazi bir hayat oluşturmuştur. İsimlere tekrar dönecek olursak mesela Georgia, Leo veya Pius gibi isimler genellikle güçlü, reformcu papalarla ilişkilendirilir. Şimdi gelelim papalık seçimine. Papalık seçimi de çok özel ritüellerin olduğu bir tören gibi bir şey aslında. Papa öldüğünde veya çok nadir bir şekilde istifa ettiğinde konklav adı verilen bir seçim süreci başlar. Tüm dünyadan Katolik kardinalleri ki 80 yaşın altında olması gerekir, Roma'ya çağrılır. Bugün genelde sayıları ise 100 ile 120 arasındadır. Kardinaller Sistine Şapeli'ne kapatılır, kapılar kapatılır ve dış dünya ile tüm iletişim kesilir. Hatta elektronik sinyal kesiciler bile kullanılır. Her gün birkaç oylama yapılır. Eğer hiçbir aday 3'te 2'lik çoğunluğu sağlayamazsa oylamalar devam edilir. Bu oylamaların tarihte 2 sene kadar sürdüğü bile bilinmektedir. Her kardinal gizli şekilde oyunu kullanır. Sandığa giderek el yazısıyla favori adayının ismini yazar. Oylamalar sonunda sonuçlar hemen sobada yakılır. Seçim olmamışsa siyah duman çıkar. Yeni papa seçilmişse beyaz duman çıkar ve Aziz Petrus meydanında toplanan halka haber verilir. Papa seçildiği zaman hemen yeni bir isim seçer kendine ve beyaz kıyafetini giyip Aziz Petrus Bazilikası'nın balkonunda ilk konuşmasını yapar. Habemus Papam, yani bir papamız var cümleleri de duyulur. Şimdi gelin birazcık da gizemli olan Vatikan'dan bahsedelim. Vatikan, İtalya'nın Roma şehrinde bağımsız bir ülke olarak kabul edilir. Vatikan dünyanın en küçük ülkesidir ve yüz ölçümü yaklaşık 44 hektardır. New York'taki Central Park'ın ise 8'de biri kadardır. Bütün şehir duvarlarla çevrilidir ve sadece birkaç tane giriş kapısı vardır. En önemli giriş kapısı ise Aziz Petrus Meydanı'ndaki kapıdır. Vatikan teokratik mutlak monarşi ile yönetilir. Yani hem dini hem siyasi lider olan bir kişi vardır, o da Papa. Papa yasama, yürütme ve yargı yetkilerini elinde bulundurur. Vatikan'da Papa'nın altında bir hükümet yapısı da vardır. Devlet sekreteri, Kardinaller Meclisi, Papalık Komisyonu. Vatikan'ın nüfusu ise sadece 800 kişidir. Bu 800 kişinin sadece 450'si gerçek Vatikan vatandaşıdır. Vatandaşlık ise kan bağıyla değil, görevle kazanılır. Papa'ya, Katolik Kilisesi'ne veya Vatikan'a resmi bir hizmet veriyorsanız bu hizmetiniz süresince Vatikan vatandaşı sayılıyorsunuz ve hizmet süreniz bitince vatandaşlıktan çıkartılıyorsunuz. Vatikan'da yaşam nasıl diye soracak olursanız eğer, yaşayanların çoğu rahipler, rahibeler, kardinaller ve İsviçreli muhafızlardır. İsviçreli muhafızlar ise Papa'nın koruma birliğidir. Ülkede okul, hastane ve doğumhane yoktur. Çünkü bu ülkede doğan bir çocuk da yoktur. Burada aile yaşamı desteklenmez. Vatikan'ın resmi dili Latincedir ama günlük konuşmada ise İtalyancayı kullanırlar. Peki Vatikan'ın ekonomisi nasıldır? Vatikan'da vergi diye bir şey yoktur. Gelir kaynakları ise bağışlar, müze ve turizm gelirleri, bankacılık, gayrimenkullerden oluşur. Bağışlar dünya genelindeki Katoliklerden gelen büyük bağışlardır. Özellikle Aziz Petrus'un Kuruluşu adlı özel bir bağış sistemleri vardır. Vatikan müzeleri, Sistina Şapeli gibi yerler her yıl milyonlarca turist çeker, bilet satışlarından ve hediyelik eşyalardan ciddi gelirler elde edilir. Vatikan Bankası küçük ama oldukça etkili bir finans kuruluşudur. Vatikan dünyanın birçok yerinde emlaklara sahiptir ve bu taşınmazlardan kira geliri elde eder. Kendi parası yoktur ama euro kullanılır. Hatta kendi özel euro paralarını basarlar. Koleksiyoncular arasında da bu paralar çok değerlidir. Vatikan'ın tabii ki de kendi ordusu yoktur ama az önce de belirttiğim gibi Papa'nın kendi İsviçreli özel muhafızları vardır. Ve bu birlik 1506 yılında kurulmuştur. Sadece bekar, Katolik, İsveç doğumlu genç erkeklerden oluşur. Üniformaları orta çağ tarzındadır. Mavi, kırmızı ve sarı renkli çok dikkat çekici kostümler giyerler. Bu kostümleri Michelangelo'nun tasarladığı söylenir ama kesin bilgi de yoktur. Vatikan'a ayrıca İtalyan polisi de destek verir. Özellikle dış güvenlik, sınırlar ve kapıları İtalyan polisi korur. Vatikan'a ait özel kurallar ve yasaklar da vardır. Vatikan'da alkol satışı vardır ama fazla alkol tüketimi hoş karşılanmaz. Herhalde gelen turistlerin tüketmesi için. Kumar yasaktır. Boşanma yasaktır. Boşanma mümkün değildir. Vatikan Katolik inancına göre Evlilik kutsaldır ve ömür boyu devam eder. Basın özgürlüğü ise sınırlıdır. Sadece papalığı destekleyecek yayın organları kabul görür. Vatikan içerisinde resmi bir cezaevi yoktur. Suç işleyenler ise İtalya'daki hapishanelere gönderilir. Vatikan'daki eğitim ve kültür olayları nedir diye soracak olursanız, Vatikan'da dünyaca ünlü Vatikan Kütüphanesi bulunur. İçinde milyonlarca nadir el yazması, eski İncil nüshaları ve tarihi belgeler vardır. Barnabas İncil'inin bile buraya kaçırıldığı söylenir. Zaten ne kadar el yazması, tarihi, ilginç kitap varsa Vatikan'da olduğu söyleniyor. Sistina Şapeli'ndeki Michelangelo'nun ünlü Son Yargı freski sanat tarihinin zirvelerinden biridir. Vatikan'ın dünya ile ilişkisi nasıldır peki? Vatikan bir ülke gibi Birleşmiş Milletler'de gözlemci statüsündedir. Yani tam bir üye değildir. Dünya genelinde 183 ülkeyle diplomatik ilişkileri vardır. Vatikan'ın kendi pasaportu, plakası ve posta servisi vardır. Videoyu kapatmadan önce papaların cenaze törenleri hakkında da bilgiler vermek istiyorum size. Papa'nın yaşamında olduğu gibi öldükten sonra da özel prosedürler işlemeye başlar. Öncelikle Papa'nın ölümünden sonra işlerini geçici olarak yürüten yetkili kardinali gerçekten Papa'nın ölüp ölmediğini tespit eder. Papa'nın odasına girer ve ismiyle 3 kez seslenir. Yanıt alamazsa Papa'nın yanına gider ve alnına hafifçe vurur ve adını tekrar söyler. Yine yanıt yoksa öldüğü resmi olarak kesinleşir. Ardından Papa'nın balıkçı mührü az önce de anlattığım gibi imha edilir. Sebebi ise yalancı belgelerin türememesidir. Peki cenaze öncesi hazırlıklar nelerdir? Papa'nın naaşı geleneklere göre basit bir beyaz giysi ve kırmızı pelerinle giydirilir. Ellerine küçük bir haç verilir. Geleneksel olarak Papa'nın göğsünün üzerine madeni bir plaka konur. Bu plakada papalık süresi, başlıca önemli olaylar, ismi ve seçtiği papalık ismi yazılır. Naaş birkaç gün boyunca Vatikan'daki Apostolik Sarayı'nda özel bir salonda ziyaret edilir. Burada Vatikan çalışanları ve yakın çevresi saygılarını sunar. Ardından naaş Aziz Petrus Bazilikası'na taşınır ve burada kamuya açık olarak sergilenir. Binlerce hatta milyonlarca kişi Aziz Petrus meydanına akın eder ki bugünkü yapılan törende ise yaklaşık 1 milyon kişi Papa'ya veda etmek için Roma sokaklarındaydı. Papa'nın cenaze töreni genellikle Papa öldükten sonra 4. ve 6. günde gerçekleşir. Bunun sebebi ise yukarıda söylediğim ritüellerin gerçekleştirme süresini tamamlamak içindir. Tören Aziz Petrus Meydanı'nda binlerce kişinin katılımıyla açık havada yapılır. Kardinaller, devlet başkanları, başbakanlar, kraliyet ailesi üyeleri, dünya çapından dini liderler katılır. Törene binlerce rahip ve piskopos da eşlik eder ve ilgili televizyonlarda bütün gün boyunca bu tören canlı olarak gösterilir. Bugünkü cenaze töreninde ise Donald Trump Macron, Zelenski gibi birçok başkan katılmıştı. Türkiye'yi temsil etmek adına ise Meclis Başkanımız Numan Kurtuluş törende yerini aldı. Cenaze sırasında dikkat çeken ritüeller yapılır. Papa'nın adının anıldığı dualar okunur. 9 gün boyunca Vatikan'da yas tutulur. Bu 9 günlük yas süresine Novem Dialis denir. Papa genellikle 3 katlı tabuta yerleştirilir. İlk tabut sedir ağacındandır, ikinci tabut kurşundur, üçüncü tabut ise meşe ağacındandır ve her birinin farklı bir anlamı vardır. Ama bugünkü Papa Francis ise tek tabuta, kendi vasiyeti üzerine tek tabutla gömüldü. O da onun mütevazi bir yaşamı benimsediğini bizlere anlatmış oldu. Tabutları özel mühürle kapatılır. Defin işlemi Aziz Petrus Bazilikası'nın altındaki Vatikan Grottos denilen kutsal mezarlık alanına yapılır. Burada geçmiş yüzyıllardan kalan diğer papa mezarlarının yanına gömülür. Tabutun içerisine papalık dönemlerine ait paralar, madalyonlar ve kendi yaşamlarını anlatan Latince bir belge bırakılır ki bugünkü papa için de aynı süreç işledi. Kimi papalar daha mütevazi törenler ve ritüeller isterken bugünkü papa gibi, kimileri ise daha şatafatlı tabutlar, lahitler istemiştir. Mezar taşlarının üzerinde genellikle sade bir ifade olur. Bu da Papa Tanrı'nın hizmetkarı yazısıdır. Bugünkü videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.